Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü kitabımızın adı nedir Deniz?
Bir kediciye kek verirsen ne olur?
Evet, eğer bir kediciye kek verirsen ne olur, ne olmaz ki, değil mi? Eğer bir kediciye kek verirsen,
Üstüne <laughs> rengarenk şeker dökmek isteyecek.
evet, üstüne rengarenk şekerler dökmek isteyecek. Süs şekerlerini ona verince, aa, birazını yere dökebilir.
Bir de pasta.
Evet.
Onu yemek için.
Ortalığı temizlemekten sıcak basacak çünkü çok kirletmişti etrafı. O yüzden ona bir deniz şortu vereceksin. Oo, tam da bana göreymiş. Ve kumsala götüreceksin. Denize girmek isteyecek. Çapa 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 çapa. Aa, bir kedicik denize girdi. Kumdan.
E peki neden oluyor?
Oo, bakar mısın, ıslanmayı pek sevmemiş gibi görünüyor.
Üşüyor, üşüyor.
Üşümüş de olabilir. Kumdan kale yapmak isteyecek. Sonra da deniz kabuğu arayacak. Aa, bu da ne böyle? Bunun yanı sıra daha başka şeyler de bulacak. Neler var bunun içinde? Sen neler görüyorsun Deniz?
Çöp.
Çöp değil mi? Bunlar insanların denize attıkları çöpler. Neler çarptı gözüne? Mesela
Hmm, bilmiyorum.
ben bir dalgıç gözlüğü gördüm tam şurada. Sen de gördün mü? Başka ne var?
Patlak top.
Bir tane patlamış top. Başka?
Deniz kıza.
Deniz kızağı. Evet. Onun adı neydi?
Bot.
Yelkenli mi acaba bozulmuş?
Yekine.
Sörf tahtası değil mi? Başka?
Ee, ayakkabı.
Ayakkabılarını bile atmışlar. Bakar mısın şu yaramaz insanlara? Başka?
Pervane.
Ah, pervane bile var.
Pervane suya girince bozulur zaten.
Evet, aynen öyle. Bulduklarını kovasına doldurup kaldırmaya çalışacak ama kova çok ağır olacak. Ay, ne yapar o zaman bu kedi? Kendisi taşıyamadıysa?
A, el, eğrik düzeni.
Eğik düzlem mi yapacak? Spor salonunda antrenman yapması gerektiğine karar verecek. Daha güçlenmek için spor yapmalıyım demiş.
İlk önce koşu bandı.
Evet, evet. Önce koşu bantında koşup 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 ısınacak. Daha sonra bir iki ağırlık kaldıracak. Oo, halterler yukarı. Sonra ne yapıyor?
Karate.
Evet, hatta belki karate dersi almayı da deneyebilir.
Bak sen şu kediye.
Hui. Huni.
Evet, spor salonundan sonra parka gitmek isteyecek. Oraya vardığınızda kayaları görecek, en tepeye kadar tırmanacak. <gasps> Ne kadar tehlikeli. En tepedeyken gölü görecek. Onu sandala bindirmeni isteyecek. O kaptan olacak. Senin de kürek çekmen gerekecek.